Arkadaşlar merhaba. Bugün Sprunki oynayacağız. Bunlar bu bu oyun çok tırsıtırıcı. Bak bu oyunda
Ve ve birazcık paranormal.
evet çok, bu oyunu oynarken çok kötü şeyler hissediyorum yani.
Gördüğünüz gibi böyle masum değil.
Ama bu he he, bir ve iki oynayacağız bugün. dördü oynamıştık. Bakın hiç hasar yok. Bakın çünkü Pace birdeyiz. Bu arada bu, bu, bu bunları Google'a Sprunki Pay, Pace bir yazarak bulabilirsiniz. Bakın. Şu an güzel bir video attık. Kova adam ve bakalım. Bu, bu arada bunun gerçek ismi Brad. Bak, Garnold'u koydum.
Teneke kafalı.
Olax biraz, biraz deli gibi görünüyorsun o yüzden. Şimdi en, en sevdiğim karakteri atacağım. İpucu ya. İşte Sky arkadaşlar en sevdiğim.
Ben senin en sevdiğin ikinci karakteri biliyorum ama
Ama koymak istiyor. En sevdiğim ikinciyi koymak istemiyorum. Çünkü sonra para, paranormal ve bu Black arkadaşlar. O yüzden koymuyorum.
yani siyah. Cebini koy.
Jevin, Jevin'i de çok seviyorum.
Ben, ben
Derpl, Sandrop,
bu konuş Sandrop değil lan bu.
mister Sun ve Sandrop. Bence güzel oldu. Ama artık e, on, onun vakti geldi. Boom. İş, işte bak.
Ben Mustafa'nı koymadın.
Ne oldu? Bu, ama bu şu an boz, bozuldu mod, tamam mı? Ee, şu an e, silindi.
Bu değil de iki.
Ama ama ben herkesi iyileştirdim. O yüzden hiç hasar yok. Ama sesler farklı.
Sesleri bir.
Çünkü
Bir de bir de bir gece. Si, siyah filan olmadı hava.
iyileştirdim.
Dakikaya gece olunca havanın siyah olması gerekmiyor mu?
Bence öyle yapmışlar. Bu ne? Ay.
Lan sen
Ya bu ay. Sandrop sen ne olmuş? Sen güneştin ve aya dönüştü. Ama sesini beğenmedim.
evet. Ne? Abla sen birazcık delisin.
Delisin.
Hiç kimseyi beğenmedim ama şu göz, gözden tırsıyorum şimdi. Şu göz var ya, çok korkutucu duruyor.
Koy, koyma şunu, şunu koy.
Sesi götürmüş.
Saymını koy, say.
Simon?
Senin sesin böyle değil diye.
Hı. Ama düzgün, o yüzden beğendim ama atmak zorundayım. Brad.
Teneke kafalı diye mesela.
Bakın.
Sil çok yavaş.
Ya mister Fan, sana ne olmuş?
Göz çıkıyor. Yavaş.
You cannot save. Run, kaç kaç filan diyor ama hel, arkada da biraz eğlenmek ister misin?
Run diyor.
O zaman gel koş, biraz eğlenelim diyor.
Pinky'yi koy, Pinky.
Ama boş ver.
Cebini
Cevin, Cevin'de bir hasar yok. Cevin çünkü her modda değişmiyor. Sadece dokuzda değişiyor. O da e, hasar almıyor yani. O yüzden Cevin farklılaşıyor ama hasar almıyor. Ve bu, bu oyunun hikayesini öğrenmek istiyorum.
Kuleye de bakalım.
Herkes animasyon falan yapıyor bununla ilgili. O yüzden mesela neydi? Ee, bunun adı neydi? Funbot'tu değil mi?
Evet.
Bunun arkadaşının yanına koyarsak ne olur? Garnold. Robotlar bir yana.
Bu robot değil, bu bilgisayar diyor.
Doğru söylüyorsun. Hepsi robot da. Ama bilmiyorum.
Evet.
Ağaç adam bilmiyorum.
Bitkileri de koy, bitki bitki.
Evet, bitkileri
Ağaç tabii ki de. Bir de şu.
bir, bir de Ovax deli deli.
Bir de çimen adam. Çimen. Çimen adam kafası çimene benziyor.
Tamam, koyalım.
Bitkiler de burada.
Ama bize bize jumpscare atıyor. O yüzden sevmiyorum. Ağaç adam, seninle bir bakışma anı yaşamamız lazım.
Ya deli a, a, içi ya.
Ben şimdi de gece temalı olanları koy.
Tıma, bu bile bu bile
Mavi olanları koy. Mavi mavi.
bu bile bunlar bunların sesi bile tımarhanedeki sesler gibi çıkıyor ya.
Mavileri koy mavileri.
Bak bu deliler hastanesi tam delilik ama şöyle bataryacı ama sesi güzel ama tipi kaymış.
Mavi.
O yüzden eksi bin avra. Bakıyor.
Herkes senin parmağını mı görecek ha?
He. Bak şimdi Pinky'ye bakıyoruz ama Pinky biraz yaşlı. Ki ne olmuş?
Yamuk.
Şimdi ama o oha Grey sana ne olmuş? Şimdi kedileri yan yana koyacağız. Ke
Başka kedi yok.
ama bunların ikisini de yan yana koymayacağım. Bak hepsini koydum. Lan şu, git lan. Git. Çok konuş lan. Yiyorsa konuş. Bakın hepsini bakın hepsi normal değil mi? Ama bu bu siyah ve, ve sesi biraz korkunç. O yüzden bu ne oldu?
Bununla da şarkı yapak mı?
Tamam. Ama melodi yapmıyor işte.
Bir sıkıntı var. Bir şey olmaz yapalım.
O yaptık. Karşıda.
Ama bunun sesi gelmiyor bak. Bak gelmiyor dedim sana işte.
Ben sıkıldım hadi. Baş arkadaşlar arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Öbür videolarımızda izleyin. Görüşmek üzere.